Sevgili dinleyiciler, ünlü film adamımız canım Cenk Bey ile birlikte yine film adamı köşesinde sizlerle birlikteyiz. Sevgili profiterol doktor da bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben hemen e, konuyu tamamlamak istiyorum. Yani ben aynı karıncaların daha önce çok daha güzel bir yuva yaptıklarını bizzat gördüm. Fakat bu koloni e, neden bu kez bu kadar başarısız bir e, yuvaya imza atmış, bunu anlamak mümkün değil.
Evet, yani e, şu an e, Fransız Rivierası'nda bulduğunuz bir karınca kolonisini eleştirdiniz. Çok tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Gerçekten anlık eleştirileriniz bence hesaplanmış eleştirilerinizden çok daha iyi.
E tabii e, spontane tane eleştirdiğim zaman e, insan olan anlıyor ama karınca anlamıyor.
Bu e, termit santrallerden e, bahsettiğiniz karıncalar, yani karıncalardan elde edilen elektrik anlamında kullanıyorsunuz sanırım bunu.
Evet. Evet.
E, bu, o, bu o karıncaları da eleştiriyor musunuz? Yani onların yuvalarını da beğeniyor musunuz?
Zaman e, yani hiç üşenmeyip yuvalar konuştuğum oluyor.
<laughs> Tebrik ediyorum. Ben de siz konuşurken sevgili dinleyicilerimize Periskop'tan e, göz ve kaş işaretleri yapıyorum.
Tebrik ederim. E, o elinizdeki e, zımbırtıyı bana doğru tutup kendinizi mi çekiyorsunuz?
Rica ederim. E, zaman zaman, yani şu an sizi çekiyorum mesela. E, sevgili dinleyenlerime el sallıyorum. Merhaba sevgili dinleyenlerim.
Zaten bu şekilde ayağa düşmesi e, zaten eleştirmenlik mesleği yok olmaya yüz tuttu. Artık yönetmenlik, e, aktrislik, aktörlük bunlar da ayağa düşecek.
Bir arkadaşımız zırt pırt kamera değişimi yapmayın demiş.
Herkes kendi fotoğrafını çekecek.
O halde kendisine Neyse tamam. Cenk Bey, bugün nedir e, mevzumuz? Hangi filmi eleştiriyoruz?
Bugün e, bir korku filmimiz var. Lemon Tree Passage adlı bir filmi irdeleyeceğiz.
Lemon Tree, yani limon ağacı pasajı.
Evet, o yüzden e, yani filmin ne kadar korkunç olduğu adından da belli. Limon ağacı pasajı.
<laughs> Yani bu e, Martı Adası gibi bir şey. Sonuçta Martı Adası aslında çok sevimli bir yer gibi geliyor ama bizi acayip tırstırıyordu sevgili Alfred Hiç Korkmaz abimizin bu filmi.
Evet. Evet, e, Türkçemize vahşet geçidi olarak çevrilmesi isabetli olmuş çünkü limon ağacı pasajı diye çevirselerdi hiçbirimiz korkmaya gitmezdik.
Ama Vahşet Geçidi'ne de gitmeyiz yani, çünkü o da e, bir şey ifade etmiyor. Ne Vahşet Geçidi de ne demek falan gibisinden.
E, o zaman Fener Halay geçidi falan gibi bir şey, e, öyle bir şeyden tırsar mıydık?
Bir arkadaşımız sizin e, film eleştirmenizden mütevellit kız arkadaşıyla gidecek film bulamadığını e, söyleyerek size doğru yakındı. Affedersiniz.
<laughs> Evet. E, bence Lemon Tree pasajına gidebilir çünkü korku filmi olduğu için istersen şimdiden sarıl adlı e, bahaneye hemen sarılabilir. Bir de seksen dört dakika film. Yani hem elli saat uzun değil hem de bir diziden biraz daha kısa. Dolayısıyla e, şu, ne oluyor kamerayı
Yani hep sizi mi çekeceğim, Allah kahretmesin. Şöyle yapayım istiyorum. Nasıl? Beğendiniz mi?
İşte yani e, maalesef bakımsız ellerde kamerada öldürücü bir <laughs> silah haline gelebiliyor.
Silaha mı dönüşüyor? Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu Lemon Tree Passage adlı dostumuz da e, sevdiğimiz dostlarımız oynuyor mu?
Evet.
Ne bileyim bir e, Bruce Willis e, olsun.
Bruce Willis'i sevdiğimiz bir dostumuz değildir. E, bir ince belli çay bardağından hallice rol yapar kendisi. Bunu elli kere söyledim, dinlemiyorsunuz.
Bunu asla unutmayayım mı?
Evet.
E, peki çok teşekkür ederim. Bakınız, dinleyenlerinize isterseniz bir el sallayınız. Aa, selam çaktınız, tebrik ediyorum.
Selam dost.
Evet peki e, sevgili...
Pippa Black diye Po Kong oynuyor.
Zaten tanımak da istemeyiz. Pippa isimli birisini tanıyıp ne yapacağız, Allah kahretmesin.
E, Tim Phillips oynuyor. Bunlar hep çakma isimler ha, ben sana söyleyeyim. Yani şu an e, Homchin Poptorops oynuyor desem <laughs> gene aynı yere çıkar yani.
Yani aslında filmde kimse oynamıyor mu?
Yok. Şimdi Avustralya.
Ne demek o Cenk Bey? Ne yapıyorsunuz?
Çok özür dilerim ya. Ve çok kısayım.
Ah ah sevgili izleyiciler.